Skyrim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz farklı bir yerdeyizdir, fark etmişsinizdir. Çünkü ee, önceki videoyu çekerken kulaklığımın şarjı bitti ve video ortada kaldı. Şimdi iyi ki önemli bir şey yapmadım, önemli bir göreve başlamadım. Sadece oyunda bir tane bug'u gösterecektim. Emin olmak için save'e baktım. Yani kulaklık şarjı bittikten sonra genelde uygulama çöküyor çünkü ve her zamanki gibi çökmüş. Ama tam böyle en iyi yerinde kesilmiş çünkü tam olarak bug'u gösterme yerindeydim ama e, oyun dondu. En son Autherium Crown, e, Autherium tacını e, almıştım. Ve bununla beraber bununla bug kullanarak bütün taşları elde edebiliyorduk. Ama ben bunu denerken nedense becerememiştim. Sonra dedim ki en azından üç tanesini aktifleştireyim ama bunu yapmadan önce de bir tane e, ayin taşının bir bug'unu kullanacağız. Elimizdeki Abanoz kılıçla birlikte. E, hatırlarsanız bahsetmiştim, bu takipçilerinizi öldürünce daha, daha da güçleniyorsunuz bu kılıçla. Ben de o yüzden gidip şey yaptım. Belki orayı görmediniz. Zaten gör, belki değil, görmediniz. Çifte saldırı güçlendirme iksiri oluşturdum. Ee, ne kadar bozuk olduğunu zaten şuradan bilirsiniz. Benim eşyalarım var, bozuk eşyaları yapabilen. Sonrası için saklamıştım. Şimdi ben bunu öldüreceğim. Ee, gösterme amaçlı diyorum. Çifte saldırıyı alıp öldürürsem benim elimdeki kılıcın şeyi artacak, gücü artacak diye biliyorum. Evet, yüz kırk beş oldu gücü. Ben şimdi e, ayin taşını kullanarak tekrardan doğutturuyorum bu şeyi. Takipçimi. Hala takipçim olarak gözüküyor bu benim. Eğer ben yine tekrardan bunu öldürürsem ee, şey olacak, tekrardan güçlenecek. Bunu on kere falan yapmam lazım. O yüzden yirmi dört saat bekliyorum. Çünkü ayin taşının gücünü yirmi dört saatte bir kullanabiliyoruz. Tekrardan delirttim. Delirttim. Tekrardan iksiri içiyorum. Tekrardan öldürdüm.
Excellent work, child.
Heh, dediğim gibi güçleniyor kılıç. Kılıcın sahibi de bizle konuşuyor zaten. Şimdi ee, tekrardan duramayacağım. Çünkü yirmi dört saatte bir bitiyor. O yüzden benim on tane falan iksire ihtiyacım var. Yani ben tekrardan save'ime geri döneyim. Bu iksirden daha fazla yapmam lazım benim. Kısaca. O yüzden bayağı bir eşya almam lazım. Bayağı der mi? yedi tane falan yeterli olur herhalde.
Ha, ilerleyelim bakalım. Aslında şu adamların görevini de yapsam kısa, yani böyle ilginç bir görevdir. İşime yarayabilir ama. Ee, dur, yeri karıştırdım. İksir, bu iksiri yapmak için iki şey lazımdı sanırım. Biri ee, soğan.
Got something here.
Soğan değil lan, soğanla alakalı.
Take a look.
Vampirler neyden korkuyor lan? Eee harbi unuttum, olaya bak. Troll yağı.
Until next time.
Sonunda
I sell cures for all ills, and I'll be happy to serve you.
tamamdır. on bir tane iksir yaptım. Ve bunu bulmam yarım saat sürdü. Sonunda artık yapabiliriz. O açığı. on kere öldürmem lazımmış sanırım. Öldürdükten sonra ne kadar güçlendiğini bilmiyorum ama sanırım ilginç şekilde güçlenecek. Yoksa ağzını bunu kıracağım.
Şimdi silah elime alıyorum. Bendeki iksir. Bir dakika, yanlış şeye bastım. Ee, iksirlerden çift el. bir, iki, sekiz, on tane var. Güzel. Bir tane daha vardı sanki, karışık yaptım ama. Neyse. on tane var. Yani karışık yaptım buydu. Ee, ayin taşını kullanabiliyorum. Daha önce kullanmadım. Save aldım oyunu. İksiri içtim. Tek attım buna. Yeniden doğdum. Atım çekilir misin atım? Seni öldüreceğim yanlışlıkla şimdi. Bir daha öldürdüm. Bir daha doğutturamayacağım. O yüzden yirmi dört saat bekliyorum. Gücü bir daha kullandım. Bu arada şey de içeyim. Çift saldırıya güçlendirme. Kendime hasar verdim bu arada. Bir daha öldürdüm. Bundan ben
Excellent work, child.
Sensin child. Ee, bir daha doğutturamıyorum. Bir yirmi dört saat daha bekledim. İksirlerden gene bunu içtim. Bir daha doğum. Bir daha öldürdüm. yirmi dört saat daha bekledim. Ee, bir daha doğuttum. Bir daha iksiri içtim. Galiba on kere yapacaktık. Yanlış hatırlamıyorsam.
I can feel their heartbreak swelling in my blade.
Aha. Marsiyon nerede? Ha, buradaymış. Bir daha yeniden doğu. Bir daha öldür. Bu arada animasyonla öldürmemeye çalışın çünkü kafasını koparma animasyonu yaparsanız yanlışlıkla bir daha doğurturamayabilirsiniz. beş oldu. Ee, bir yirmi dört saat daha bekleyeyim. Hatta save alayım. O ne olmaz. Ee, yeniden doğu. Bir daha iç.
Their tears shine the ebony to a sharpest gleam.
Evet, anladım. Yanlışlıkla yirmi dört saat yaptım. Bir gün daha bekledim. Bir saat daha pardon. Bir daha bastım. Bir daha iksiri içtim. Zaten anladınız bundan sonraki olayı da. Tak diye öldüm. yirmi dört saat daha bekliyoruz. Bir daha doğru. Aslında bu iksir yapmama hiç gerek yoktu ya. Aklıma bir şey geldi de. Şöyle bir şey yapabilirdim. Ee, yenileme büyüleri daha güçlü olur. Bunu içtim. Daha sonra benim çift el hasarımı arttıracak bir şey var mı? Evet, bu var. Ona giydim. Evet, şimdi daha mantıklı oldu. Hayır, kafa kesme animasyonu yaptım. Bir daha,
Ah, the blood of deceit is a nourishing flow.
bir daha doldurabileceğim mi ya? Lan hiç sizin yapmayın, yapmayın dediğim şeyi yapacağım şimdi yanlış. Evet, yeniden doğmuyor. Fuck. Keşke save alsaydım bundan yapmadan önce. Ee, kaçıncı acaba bu? Yeniden doğ. Hatta şunu yapayım. Ee, yeniden bir güçlendirme. Daha bir daha içeyim aynı şeye. Bunu giyeyim. Şimdi daha mantıklı. Artık iksir basmama gerek kalmayacak.
Their tears shine the ebony to a sharpest gleam.
Tamam. Galiba altıdayım. Save aldım. Bir daha doğ. Animasyonu şey yapmadan öldürmeye çalışalım. Bir daha doğ. Kılıç ne kadar güçlenecek hiç çok bir fikrim yok ama tak diye vursam şöyle.
Ah, the blood of deceit is a nourishing flow.
Tamam, sekizdi bu sanırım. Bir tane kaldı. Tamam, iki tane kaldı. <laughs> Son sağdaki iskeleti doğup yanlışlıkla. Bir daha öldürdüm ve sonuncu kez öldüreceğim şimdi. Sadece tek bir kişi öldürerek on kişi öldürmüş sayıldık ve kılıç tüm gücüne kavuşacak şimdi.
Ha, tam, tam da kafa kesme animasyonu geldi onuncuda.
At last, my blade is returned to its full glory. Now go forth, child. Continue your tiny subversions against the orders of trust and intimacy.
Tamamdır. Kılıç şeyine ulaştı, Prime'ına. Oha, dört yüz on sekiz vuruyor. Gerçi hayır, dört milyon vuruyordur büyük ihtimalle. Evet, çünkü şey taktım. Şey takılı bende. Şimdi bakalım kaç vuruyor. Gerçi gene şeyle bakıyorum ama. kırk altı ne lan? kırk altı vurmaması lazım. Hatta bunun takılı olduğu halde normalde kaç vuruyor? Ee, bunun nesi arttı? Efsun'u artmış olabilir. Ee, daha yakından bakabiliyor muyum? Eğer kılıç kırmızı parlıyorsa olmuştur diye okudum. Yani yanlış görmüyorsam parlıyor. Sanırım kılıçta artan şey kendi hasarı değil de şeydi. Ee, enchant'ıydı. Şu yani düşmanların yaşam gücünü emer var ya. Sanırım o hasar arttı. Bir şey illa artar. Evet, son seviyede otuz can hasar çekiyormuş rakibinden. Fena değil. Madem öyle gidip buna bir şey basalım. Ee, güçlendirme basalım. Hatta buna özel belli bir set bile oluşturmak isterim. Ama kılıçla abanoz şey gider. Abanozla çok beğenmiyorum. Aslında şey yapabilirim. Kuzeyli zırhı havalı oluyor genelde. Bakalım bu şeye basabiliyoruz mu? İçeride değil de. Ha, dur şu an elimde diye mi basamıyorum? Ya kılıç nerede? Basabiliyor olmam lazım ya. Bak Golden Ring falan basılıyor. Şafak söken basılıyor. Kahreden abanoz büyüklüğü alakası basılıyor. Kamançeline zaten bastım. Abanoz kılıcı basılması lazım ya. Ben mi şeyim? Gel bakayım.
Evet, okuduğum yere göre arttırılmıyormuş kılıç. Yani boşu boşuna ee, iş açtık. Şimdi eğer gerçekten kullanmak istiyorsam şöyle bir şey yapabilirim. Buna özel bir e, giysi seti oluştururum. Hani Dragon set gibi. Ne bileyim, Ebony set yaparım mesela. Bir tane Efsun'lu şey yaparım. E, çift el kılıç hasar, ha, çift el saldırılar yüzde sekiz yüz daha fazla vurur yaparım. Onunla beraber kullanırım. Onun harici yani çok da işe yarar değil kendi başına. Ama benim dediğim şeyi yaparsam gerçekten olur. Ama benim dediğim şeyi yaparsam yani bu Dragon Slayer beş bin falan vurur. Yani yapsam mı? İleriki videolarda yapalım. Şimdiki videoda değil de bu video biraz rehber niteliğinde olsun. Şimdi yapacağım şey Autherium şey, e, Autherium tacıyla üç tane taş etkisini aynı anda etkinleştirme olacak. Şimdi bunu yapmam için üç tane ta taş, taş ne? Taş seçtim. Ee, taşlardan belli bir sırayla yapmam lazım. Hangisini istiyorsam. Ve bunu nasıl yapıyorduk? Hangi taşlar olduğunu da unuttum. İngilizce olduğu yazdığı için şeyde. Bir tanesi Atronach yani İfrit taşı olacak. Diğer biri Lord taşı. Başka daha aman aman bir şey yok zaten. O halde öyle yapalım. İfrit taşına gidiyorum öncelikle. Buna etkinleştiriyorum kafamda şey varken, takılıyken. Autherium tacı. Sonra gidip e, Lord taşına gidiyorum. Yani diğer istediğim şeye. Küheylan değil, Lord. Lord taşı neredeydi? Lord taşı.
Ha, Lord taşı şuradaymış. Bey taşı diye geçiyormuş. Şu anlar hep ya. Üstünden ejderha falan geçerse var ya, sakat duruma düşeriz. Umarım uzaklaşmışımdır. Lord taşı. Şuradayız. Bey taşına ışınlandım. Ee, bunlara kılıç lazım. İşte diğer eşyaları da takayım. Biraz saçma duruyormuş şurada. Nerede tacım? Ha. Ha, şimdi oldu. <laughs> Yazıklar. Ha, yeri nerede lan? Ha, önümdeymiş. Tamamdır, bunu da öldürdük. Daha sonra e, bu tacı etkinleştirir etkinleştirmez Autherium tacını çıkarmam lazım. Basıp çıkardım. İki tane tacım aynı anda ekli şu an. Şimdi ben gidip ekstra olarak üçüncü bir tacı etkinleştirmem lazım. İstediğim. O istediğim şey de neydi? Gene adını unuttum. İngilizce olduğu için bakmam lazım şeyden. Ee, Küheylan taşı. Şurada sanırım. Evet, buradaymış. Buraya gidip bunu etkinleştirmem lazım. Tekrardan tacı takacağım. Yani taç takılı değil. Bunu etkinleştirip tacı takacağım sanırım. Evet. Şu anda İfrit, Küheylan ve Şırak. Pardon. Bakalım. İfrit, Küheylan ve Bey taşı. Evet, şu an istediğim üç tane taş takılı aynı anda. Normalde iki tane takılıyor ve ben oyunun bug'unu kullanıp tekrardan her zamanki gibi istediğim taşları etkinleştirdim. Tamamdır, bu videomuz bu kadar kısa olsun çünkü bu videonun öncesi de vardı. Bir şeyler anlatıp bir şeyler yaptım ama dediğim gibi video kesildi. Benim de vaktim azalıyor. Videoyu burada bitireyim. Rehber niteliğinde olsun madem. Ee, izlediğiniz için sağ olun. Like, yorum, abone olun. Takipte kalın.